Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Yine sizi Blok TV'den selamlıyorum. Hazırsanız başlayalım. Size bugün meyve üreticiyi göstereceğim. Ama çok üretmiyor bir tane. Onu da siz koyuyorsunuz zaten. Pardon arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar malzemeleri göstereyim size. Bir tane piston alıyorsunuz. Kablo, lever, bir tane de şöyle blok. Yani siz istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hemen başlayalım. Şöyle. Dışarıdan sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Şöyle koydunuz. Bir de piston alıp şuraya koyuyorsunuz. Bir de şuraya şöyle. Şöyle. Arkaya bir tane koyalım. Bakın. Şurayı açıyoruz ama. Kabloyu da alıp bir şuraya, bir şuraya. Pistonun olduğu yere koyuyorsunuz. Bakın şuraya. Aldık, aldık. Heh, buraya getirin. Heh. Buraya koydunuz arkadaşlar. Hemen meyvemizi de koyalım oraya. Şuraya da koyalım. Meyvemizi de şuraya atıyoruz. İşte arkadaşlar ben oraya 64 tane çubuk yaptım. Survival'dasınız diyelim ki. Bastınız, sizi oradan gönderiyor, alıyorsunuz. Buna da meyve üretici diyoruz arkadaşlar. Ben buldum bunu kendim. Videoda izlemedim. Kendim böyle yaparken arkadaşlar siz de yapabilirsiniz, üretebilirsiniz. Ben size güveniyorum arkadaşlar. Tabi abone olmayı unutmayın ve iyi günler dilerim.